Nerede? Bunun içinde. Evet değerli arkadaşlar, yaklaşık 10 yıllık öğretmendim. Bir emekli öğretmen abimiz sordu okulların açıldığı gün. Bugün heyecan var mı dedi. Acayip heyecanlıyım dedi. O zaman öğretmenliğe devam et dedi. Yıllarca kameraların karşısına geçmiş ama uzun bir süredir de kameralardan uzak durmuş birisi olarak söylüyorum. Vallahi bugün heyecanlıyım. Demek ki o zaman öğretmenliğe devam etmem gerekiyorsa şimdi de siyasette en aktif şekilde devam etmeliyim diye düşündüm. Çünkü heyecanlıyım. Önce yalan haberlerden başlayayım. Sayın Ekrem, açık mı bunlar? Önce yalan haberlerden başlayayım. Sayın Ekrem İmamoğlu beni aramış, ulaşamamış. Arkadaşlar telefon burada. Kayıtlar burada. Bana dün sabah mesaj atmış. Sonra ikinci bir mesajı atmış. Mesajım iletilmedi mi diye. Döndüm. Hemen döndüm. Şimdi az önce yolda gelirken bir mesaj daha attı. Cevap yazdım. Böyle bir şey yoktur. Bunu yazan gazeteye gençliğimde harçlıklarımdan çok para verdim. Keşke vermeseymişim. Keşke okumasaymışım bu gazeteyi. Sürekli yalan haber yapıyor hakkımızda. Ben Sayın İmamoğlu'nu tanıdığımda ilçe başkanı adayıydı. Ben de milletvekiliydim. O günden beri tanırım. Hatta ilçe başkanı seçilince beni bir etkinliğine çağırdı konuşmacı olarak. Ben de milletvekili olarak gittim. Beylikdüzü'nde konuşma yaptım. O yıllardan beri tanışırız. Siyaset başka, nezaket başka. Böyle ulaşamamak, telefona cevap vermemek falan böyle bir şey söz konusu değil. Bir kere önce bunu bir düzeltelim. Bir diğeri. Altılı masa vardı 8 ay önce, altılı masa. Hatırlayın altılı masa. Bu altılı masaya bakanlık verdiler. 39 milletvekilliği verdiler. Cumhurbaşkanı yardımcılığı verdiler. Ne verdi? İstedikleri her şeyi verdiler. 39 milletvekili. Peki bu altılı masa CHP'yi ne yaptı? Terk etti. Terk etti. Alacaklarının hepsini aldı, CHP'yi terk etti. Böyle bir ortamda Muharrem İnce CHP'ye el uzattı.
Gittim 5 kere görüştüm bu arkadaşlarla. Özgür Bey'le de görüştüm. Ekrem Bey'le de görüştüm. Herkesin terk ettiği bir ortamda ben onlara el uzattım. Bakın söylüyorum tekrar. Bir, Muharrem İnce'nin şahsı için kendimle ilgili tek bir kelimelik bir görüşmem olmadı. Memleket Partisi için görüştün mü? Tabii ki görüştüm. Ben bu partinin genel başkanıyım. Şahsımla ilgili bir talebim söylesinler. Çocuklarının üzerine yemin etsinler, söylesinler istemiş miyim? Ha, ne konuştun? Kardeşim ben 3 bakanlık isterim, MİT müsteşarlığı isterim, şunu isterim, bunu isterim. Benim bunları konuşacak fıtratta bir insan değilim ben. Siyaset böyle olmaz. Siyaset mertlik işidir, mertlik. Tabii ki partim adına konuştum ben bunlarla. Ama yazılan haberlere bakıyorum, cevap vermeye tenezzül etmiyorum. Şunu istedi, bunu istedi. Ayıp şeyler bunlar. Bak işte belgesi, var mı belgesi? Hani 3 bakanlık, MİT müsteşarlığı. Benim fıtratımda bu yoktu. Şunu gördüm. Bu arkadaşları herkesin terk ettiği günlerde ben elimi uzattım. Ama şunu gördüm ki biz, özellikle ben onlarla aynı dünyanın insanı değiliz. Ayrı dünyaların insanıyız. Bakın anlatayım. Neden? Tane tane anlatacağım bugün. Herkes anlayacak. 1991 seçimlerini bu arkadaşlarım bilmiyor. Çünkü partinin hafızasını bilmiyorlar. Çünkü yoklar. Gençlik kolunda yoklar, ilçe yönetiminde yoklar, il başkanlığında yoklar. 89 başarısından sonra 91'de nasıl rezil olduğumuzu bu arkadaşlarım hatırlamıyor. SHP'nin bugünkü HEP'le işbirliğinden sonra 89 başarısını nasıl dip yaptığını 91'de bu arkadaşlarım bilmiyorlar. Özgür Bey de bilmiyor, Ekrem Bey de bilmiyor. Çünkü siyasi hafızaları ona yetmez. O derinlikleri yok çünkü. Devam ediyorum. Neden ayrı dünyaların insanıyız? Suriye'de, Irak'ta çocuklarımız şehit oluyor değil mi? Çocuklarımız şehit oluyor her gün. PKK, YPG konuşuyoruz. Asıl sorumlusu kim ya? Biz kimle uğraşıyoruz? Amerika Birleşik Devletleri'dir. Bunu söyleyecek Muharrem İnce'den başka bir siyasetçi yok bu ülkede.
Biz orada PKK ile değil, Amerika Birleşik Devletleri ile mücadele ediyoruz. Memleket Partisi onun için üçüncü yol. Doğruları konuştuğu için. Devam ediyorum. İlkeli, omurgalı siyasetten yanayız biz. Laikliği bizden başka hatırlayan kalmadı. Laiklik, laiklik olmazsa olmazımız. 2 milyara yakın İslam alemi içinde Türkiye'nin bir farkı varsa Atatürk ve laiklik sayesindedir o. Bunu hatırlatacağız bu millete. Devam ediyorum. Bizim Dersim diye bir vilayetimiz yoktur. Dersim bir bölgenin adıdır. Oradaki vilayetin adı Tunceli'dir. Tunceli. Kamer Genç bile Dersim demiyordu. Tunceli diyordu. Net. Neden ayrı dünyaların insanıyız? Anlatıyorum. Şeyh Said bir haindir. Nokta. Atatürk Nutuk'ta böyle demiştir. Böyledir. Şeyh Said bir haindir. Tıpkı İskilipli Atıf Hoca gibi. Devam ediyorum. Hiç kimse küçük eşit değildir. Herkes eşittir. Bu ülkede herkes ayaz yemiştir. Herkes. 12 Eylül günlerinde Diyarbakır hapishanesinde Kürtler ayaz yemiştir. Mamak'ta ülkücüler ayaz yemiştir. Metris'te solcular ayaz yemiştir. O ayaz yemiş, bu ayaz yemiş, o onu unutmazmış. Bunlar doğru işler değildir. Terör bildirisine meclise geldi mi ben AKP ile aynı A4'te olmam diyemezsin. Terör oldu mu terörle mücadeleye destek olacaksın. Kahramanların moralini bozmayacaksın. Dağda -30 derecede yatan çocuklara moral vereceksin. Onları üzmeyeceksin. Memleket Partisi mecliste olsaydı, ben orada olsaydım, İsveç'in NATO'ya dönüşüne evet oyu vermezdim. Nokta. İsveç teröre desteğini kesti mi ki? AKP verebilir ya. AKP emperyalistlerle kucak kucağa olmuş. CHP sana ne oluyor da İsveç'in NATO'ya üyeliğine evet diyorsun? Ayrı dünyaların insanıyız diyorum. Bana bölücü diyen CHP seçmenine sesleniyorum. Arkadaşlar biz siyahla beyaz kadar ayrıymışız artık. Nasıl beraber olacağız?
Devam ediyorum. Libya tezkeresine evet diyorum ben. Türkiye orada olmalıdır. Mavi Vatan'a evet diyorum. Ve diyorum ki Memleket Partisi olarak sığınmacıları dışarı, dışarıya giden doktorları, mühendisleri içeri. Doktorları, mühendisleri davet ediyorum. Sığınmacıları göndereceğiz diyorum. Bakın bizim yetimin başını okşayanları, yolda bulduğu ekmek parçasını öpüp yüksek bir yere koyanları, fakiri karnını doyuranları, haksızlık karşısında susmayanları, türkü dinlerken yüreği hoplayanları, memleketin dürüst namuslu evlatlarını bizi anlamaya davet ediyorum. Memleket Partisi'ni anlamaya davet ediyorum. Bizim bir duruşumuz var, bir omurgamız var, bir ilkemiz var. Oy oranımızla orantılı değil bu. Oyumuz bir olur, bin olur bilemem. Ama biz bir omurgayı simgeliyoruz. Bir duruşumuz var. Bugün bir olur, yarın bin olur. Bir anket firması söyledi bana. Kampanya sürecinde %16'lara kadar çıktınız dedi. Ama sonra kutuplaşmadan dolayı çöktünüz dedi. Oy çoğalır, azalır. %21 ile birinci parti oldu Ecevit 99'da, sonra %1'e düştü. Oy derdinde değiliz. İlke derdindeyiz, duruş derdindeyiz.